Merhaba. Bugün beli lastikli, yanları dikişsiz pantolon kalıbı çalışması yapacağız. Ölçüleri buraya yazdım ben. Okuyorum da size. Yan boy 90 santim, kalça 96 santim, belinin lastiğinin genişliği 3,5 santim, paça genişliği 46 santim, kalça düşüklüğü 18, oturuş yüksekliği 24. Tabii siz burada bu ölçüleri değil, kendi ölçülerinizi kullanacaksınız. Ben normal ölçülerden çalışacağım. Düz bir dik açı çizeceğim. Elimdeki cetvelin ne olduğunu bilmeyenler için bunun adı geoder. Kırtasiyelerde her yerde var. Daha sonra düz boy ipliğini çizdikten sonra en tepeden dik açı alarak bel hattımı çiziyorum. Dik açı olmalı yani. Daha sonra kalça düşüklüğümüz olan 18 santimi aşağıya iniyorum. Ben küçük A4 kağıdıyla çalıştığım için eşel kullanıyorum. Ama siz normal büyük mülaj kağıdına çalışırken normal mezuralarınızı kullanırsınız. 18 santimi aşağıya işaretliyorum. Daha sonra ona da bir dik açı alıyorum. Ondan sonra oturuş yüksekliğim olan 24 santimi gene bel hattımdan işaretliyorum. 24 santimimi de işaretliyorum. Bunun da dik açını alıyorum. Fakat bu hiç unutmayalım. Bunlar her zaman 90 derecelik dik açı demek, 90 derece demek. 90 derecelik dik açıyı mutlaka oluşturmamız gerekiyor. Daha sonra yan boy ölçümüz olan 90 santimi gene bel hattım üzerinden 90 santimimi işaretliyorum. Ben kalıbımı dikiş paysız çalışıyorum. Dikiş paylarını daha sonra ne kadardan dikiyorsanız, 1 santimden dikiyorsanız 1 santimden, 1,5'dan dikiyorsanız 1,5 santimden payınızı vererek kalıbınıza da yapabilirsiniz. İsterseniz keserken de kalıbı paysız yapıp keserken de yapabilirsiniz. Ben hiçbir zaman paysız kalıp kullanmıyorum. Ben genelde paylı kalıp kullanıyorum. Ama tercih meselesidir bu. Burası düz boy ipliği. Daha sonra kalça ölçümüzü 4'e bölüyoruz. Kalça ölçümüzü 4'e bölüyoruz ve kalça hattımız üzerinde bir bir tarafa bir bir tarafa veriyoruz. Kalça ölçümüzü 4'e böldüğümüzde 24 santim yapıyor. 24 santimi düz boy ipliğinden Bir 24'ü buraya, diğer 24'ü de buraya işaretliyorum. Daha sonra yukarıya doğru dik açı alıyorum. Bel hattına doğru. Gene dik açımı yaptım. Bu taraftan da aynı şekilde dik açımı yapıyorum. Yukarıya doğru dik açımı yaptım. Paça hattı üzerinde. Burası neydi? Paçaydı. Burası neydi? Oturuş yüksekliğiydi. Burası neydi? Kalça düşüklüğüydü. Burası neydi? Bel hattıydı. Burası da paçaydı. Bunları unutmuyoruz. Burası bel hattı, burası kalça düşüklüğü, burası oturuş yüksekliği, burası da paça. Şimdi paça hattı üzerinde paça ölçümüzü 2'ye bölüyoruz. 46 santimi 2'ye bölersek 23 yapar. 23 santimi eksi 1 olarak ön tarafa, artı 1 olarak da arka tarafa veriyoruz. Yani biz şu anda şöyle yaptık. Burası arka, burası da ön. Yazım biraz kötü çünkü düz tutamıyorum. O yüzden yazamıyorum da doğru düzgün. Eksi 1 ön tarafa, artı 1 ön tarafa. Yani 23 santimi 22 santimini ön tarafa işaretliyorum. 24 santimini de arka tarafa işaretliyorum. Bunları da yazayım. Bunları işaretledim. Burada ne yapmıştık? Kalça ölçümüzü kalça bölü 4 eşittir 24. Kalça bölü 4 eşittir 24 santimi işaretlemiştik. Bu şekilde. Arka kısmımızda bel hattından dışarıya 2 santim işaretliyoruz. Ön kısmımızda da 1 santim içeriye doğru işaretliyoruz. Önden 1 santim girdim. Arkadan 2 santim çıktım. İşaretledim. Şöyle göstereyim. Kalça hattı üzerinde işaretlediğim kalça bölü 4 yerine bu eksi içeriye doğru girdiğim 1 santimi birbiriyle birleştiriyorum. Kesişen bir çizgi çiziyorum.
Aynı şekilde arkada da kalça hattı üzerinde kalça bölü 4'ü işaretleyip dik açı çizdiğim çizginin noktasına bu 2 santim dışarıya çıktığım yeri birbiriyle işaretliyorum. Çiziyorum ve 2 santim de yukarıya çıkıyorum. 2 santim de yukarıya çıkıyorum. Yani 2 santim dışarı çıktım, 2 santim de yukarıya çıktım. Orayı da işaretini aldım. Bunu sizin böyle cetvelleriniz vardır. Bu eğri, bu da eğrinin küçülmüş hali. Eğrinizle şu şekilde düz boy ipliği çizgisine doğru bel hattında bunu sıfırlayacak şekilde çiziyoruz. Ve böylelikle bel kısmımızı oluşturmuş olduk. Şimdi ne yapacağız? Ağlarımızı yapacağız ve baldır ölçümüzü ortaya çıkarmış olacağız ağlarımızı işaret alırken. Burada yapmamız gereken önde kalçamızın ikiye bölünmüş halini, yani kalça ölçümüz neydi? 96, ikiye bölünmüş hali 48. 48'i 8'e bölüyoruz ve 1 ekliyoruz. Yani 7 santimi işaretliyoruz. Kalça ölçümüzü 8'e bölüyoruz ve 1 santim ekliyoruz. Yani 7 santim oluyor bu da. 7 santimimizi işaretliyoruz. Hemen onu da üstüne yazayım. Kalça bölü 8 artı 1 eşittir 7. Bunu buraya yaptık. Arka kısımda da gene kalçamızı ama bu sefer 4'e bölüyoruz ve artı 1 oluşturuyoruz. Bu da 13 santim oluyor. 13 santimi arka kısımda da işaretliyoruz. 13 santim. Şurayı silelim. Şu çizgimizi biraz uzatalım. İşaretliyoruz. Ve bunları artık cetvelimizle çizerek birleştirme kısmı kalıyor. Paçayla işaretlerimizi birbiriyle düz cetvelle birleştirip ağlarımızı çizeceğiz. Ağ için işaretlediğimiz çizgiyle paça kısmımızı birleştiriyoruz. Daha sonra şu anda burası bizim ön ağımız olacak. Burası arka ağımızın bitimi olacak ve baldır kısmımız da burası olmuş olacak. Şimdi cetvelimizle bunları çizerek cetvelimizin uygun yerini bularak Evet. Oluşan kırıklık mutlaka düzeltilmek zorunda. Çünkü o şekilde olmaz. Şöyle cetvelimizin uygun yeriyle en yumuşak şekilde kırıklığımızı alıyoruz. Ve ön ağımızı da çiziyoruz. Pay verirken lastik payı olan 3,5 santimi bu çizdiğimiz en son çizgiden yukarıya veriyorsunuz. 3,5 santim lastik payınız. Sizin lastiğinizin genişliği daha küçükse daha az verebilirsiniz. Ya da belki 5 santimlik lastik, 4 santimlik lastik kullanacaksanız, 4 santimlik kullanacaksanız mutlaka 4,5 vermelisiniz. Yani lastik genişliğinizden bir yarım santim mutlaka daha fazla olmalı vereceğiniz pay. Ve dikeceğiniz, dediğim gibi ölçülerinize göre, yani ne kadar birden mi dikeceksiniz, bir buçuktan mı dikeceksiniz, ona göre dikiş paylarınızı da verip kesebilirsiniz. Şöyle şu şekilde de göstereyim. Hepinize kolay gelsin. İnşallah kolay bir şekilde yapabilirsiniz.